Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bu hafta sonu seninle çok özel bir konuyu masaya yatıracağım. Bu hafta sonu teomorfik yücelme ve bu teomorfik yücelmenin yaratıcı yıkıcılığı nasıl etkilediğine dair seninle çok özel bir konuyu, niş bir konuyu masaya yatıracağım. Ve inanıyorum ki bu konu ekseninde hem teomorfik yücelmeyi hem de yaratıcılığın nasıl yıkıcılığı teşvik ettiğini ve bu yıkıcılıktan da nasıl yeni ürünler, yeni fikirler ortaya çıktığını birlikte felsefi açıdan inceleyeceğim. Pazar günü saat 1'de görüşmek dileğiyle, hoşça kal.